Yolumuz bugün bizi bir kaleye daha getirdi. Keçi Kale. Gümüşhane il merkezinin yirmi kilometre doğusunda, Gümüşhane-Bayburt anayolunun hemen sağında yükselen bu kale, bölgenin stratejik geçmişine ışık tutan bir yapı olarak dikkat çekmektedir. Ne zaman ve kim tarafından yapıldığı kesin olarak bilinmese de, kalenin önemli bir askeri üs olarak kullanıldığı, Gümüşhane, Bayburt ve Kelkit yollarının güvenliğini sağladığı düşünülmektedir. Deniz seviyesinden bin beş yüz altmış metre yükseklikte, düzgün bir kaya kütlesi üzerinde yükselen bu görkemli kale, iki ayrı girişle ziyaretçilerini karşılamaktadır. Batıdaki ana girişin hemen yanında, on beş metre uzunluğunda, doğal kayadan oyulmuş bir sığınak bulunmaktadır. Bu sığınak, geçmişte kalenin savunmasında hayati bir rol oynamış olabilir. Kalenin kuzey ve güney kesimlerinde su sarnıçları ve depo olarak kullanıldığı düşünülen alanlar dikkat çekerken, batıdaki burç iki katlıdır ve üst katında doğuya açılan bir pencere yer almaktadır. Bazı kaynaklara göre, buradaki bazı mekanlar hapishane olarak inşa edilmiştir. Kalenin içerisinde kayalar arasında gizlenmiş yollar, vadilere inen geçitler olarak kalenin sırlarını günümüze kadar taşımaktadır. Gümüşhane'nin tarihi mirasını taşıyan bu kale, ziyaretçilerine bir yandan geçmişin izlerini sunarken bir yandan da bölgenin askeri stratejik önemini gözler önüne sermektedir.